Deprem vesilesiyle hayatını kaybeden aziz hemşehrilerimize bir kez daha Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılarımıza da acil şifalar diliyorum. Çok büyük bir travma atlattık. Çok, çok büyük bir travma yaşadık daha doğrusu. Atlattık da denilemez. Malumunuz 11 ilin etkilendiği, 14 milyon insanın etkilendiği, şehrimiz özelinde de binlerce binanın bağımsız bölüm olarak da yaklaşık 100 bin civarında bir binamızın hasar aldığı, gerek yıkılarak, gerek ağır hasarlı olarak, gerekse orta hasarlı olarak çok büyük bir yıkımla ve de 12.613 kişiyi kaybetmenin üzüntüsünü yaşıyoruz. Tabii öncelikle tabii bilime de inanmak gerekiyor. Bilimsel olarak hareket etmek gerekiyor. Takdir ilahi böyle deyip işin içerisinden çıkamayız. Evet, bir takdir var. Yüce Yaradan'ın bir takdiri var elbette ki. Ama bilime de inanmak gerekiyor. Ona göre de hayatımızı şekillendirmek de gerekiyor. Tabii bu noktada biz deprem şehri olduğumuzu zaten biliyorduk. Bu noktada tabii nasıl bir adım atıldı derseniz şu anlamda şöyle yapıldı diyemeyiz. Fakat bizim maalesef fıtratımızda var, başımıza gelmeden bir işi yönlendiremiyoruz. Nasıl olabileceğine ya da nasıl yapmamız gerektiğine bir türlü kanaat getiremiyoruz. Burada birilerini suçlamak değil tabii gayem. Ahmet, Mehmet suçlu değil, hepimiz suçluyuz burada. Bir suçlu aranıyorsa hepimiz suçluyuz. Sonuç itibariyle de bundan sonra inşallah yeni olmuş bir depremin üzerinden ben bunu şöyle söylüyorum. Keşke olmasaydı ama olduktan sonra da krizi fırsata çevirerek bundan sonraki hayatımızda şehrimizin imarını ve ihyasını gelecek nesillere daha güzel bir yaşanılabilir bir kent bırakmak adına çalışmalarımızı yapmamız gerekiyor. İmarımızı buna göre uygulamamız gerekiyor.